Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Gördüğünüz gibi bugün Halime yok ve başka insanlar da yok. Bugün az kişiyiz. Umarım videoyu beğenirsiniz. Hadi videoya geçelim.
Arkadaşlar bu sırada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoş geldiniz.
Buldum.
Bugün kreşimizin ilk günü. Bugün birbirimize tanışma günü.
Oley!
İlk sen kendini tanıt bakalım.
Benim ismim Elif. Yaşındayım. Benim ismim Teoman. Yanındayım. Benim adım Darla. 6 yaşındayım.
Adım da Ceylin. Tanıştığımıza memnun oldum çocuklar.
Biz de memnun olduk.
Önce ne olmak istiyorsunuz çocuklar? Teoman ilk sen söyle.
Pilot olmak istiyorum. Ben de diş doktoru olmak istiyorum. Ben de hemşire olmak istiyorum.
Evet çocuklar, çok güzel meslekler seçmişsiniz. Ama bunları olmak için öncelikle çok fazla çalışmanız gerekir. En sevdiğiniz... Bir dakika çocuklar. Tamam, hemen geliyorum. Çocuklar benim hemen gitmem lazım. Uslu durun.
A few moments later.
Ben çok sıkıldım. Ben de çok sıkıldım. Birlikte bir şey yapalım. Mustafa'nın bahçesinde çıkalım mı? Olur. Ben de geleceğim. Sen çok küçüksün. Sen bizle gelemezsin. Bence de gelmesin. Ya. Yani yine tadım. Of. Of.
Ne ağlıyorsun ufaklık?
Daha tatlarım bir tat etti.
Üzülme. Benim kim olduğumu biliyor musun?
Hayır, bilmiyorum.
Ben bir YouTuber'ım. Kanalımın adı da Çikilop TV. Belki duymuşsundur.
Aa, hatırladım.
Ben seninle arkadaş olurum.
Hayır. Hadi birlikte oyun oynayalım.
Benim çok acil işim çıktı. Gitmem gerek.
Ben her zaman gidip oynarım kendi kendime.
A few moments later.
Geldim mi? Neyse ki gelmemiş. Biz geri gidelim, sen burada yalnız kal. Hayır, ben yalnız değilim. Benim YouTuber Arkadaşlarım var. Ne YouTube'u? YouTube'lular buraya gelmez. Seni kandırmışlar. Ya ben ne dedim yine.
Arkadaşların nerede Teoman?
Arkadaşlarım gitar çıktılar beni. Anne fırlattılar. Çektim ben burada. Beni istemiyorlar.
Şimdi gösteririm onlara.
Öğretmen gelmiş.
Neredeydiniz siz?
Öğretmenim siz gidince çok sıkıldık, dışarıda oynamak istedik. Benim çok büyük bir kalabalık geliyor. Hepsi Teoman Teoman diye bağıracak.
Bunlar neden geliyorlar? Bir suç mu işledin sen?
Hayır öğretmenim, ben bir şey yapmadım.
Aa, bir bildirim var. Teoman, ünlü olmuşsun.
Ne?
Bak, bir gazeteci seni Çikilop TV ile fotoğraf çekmiş.
Çiçilek TV ile mi?
Evet, Çikilop TV'nin yazarı bu. Ünlü oldun. Artık yalnız değilsin.
Ne oldu? Ben ciddi arkadaş değilim. Sevinmeyin.
Ve izinsiz dışarı çıktığınız için müdüre gidiyorsunuz. Bakayım.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Siz de arkadaşlarınızla iyi geçinin. Sakın onları yalnız bırakmayın. Öğretmeninizden izinsiz şeyler yapmayın. Asla dışarı çıkmayın. Büyüklerinizin sözünde durun ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler.
Görüşürüz. Hoş geldin.
Hoş geldin. Hoş geldin.
Lan yapılsan oley yapın oley.
Hemşire.
Sen de hemşire mi? Sen de büyüyünce hemşire olmak istiyorsun, tamam mı?
Abi hayır, sen çok küçüksün. Hayır gel.
Hayır değil, gelme. Sadece gelme, tamam mı? Sadece gelme.
Hadi bahçeye çıkalım.
<laughs> Bir daha, tamam mı?